Merhaba arkadaşlar, bugün e, Bolu Gölköy'deyiz şöyle. Şöyle gölümüzü göstereyim. Şöyle oltalarımızı attık şurada. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, size burayı biraz gezdireceğim. Ondan önce like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi size burayı gezdireceğim arkadaşlar. Hadi gidelim. Şöyle yine oltamızı attık böyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Buralar hep şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi taşlık. Gölümüz. Evet. Böyle daha çok vlog gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani gittiğimiz yerleri size gösterebiliriz. Ya da evde günlük rutinler olabilir. Yani ne bileyim kalkınca işte yemek yerken falan. Şöyle arkadaşlar bu arada şurada kocaman bir kayaya rastladık. Hemen burada. Şöyle bir oturalım. Oturduk gördüğünüz gibi. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar şurada da küçük bir adacık var. Arkası da göl onun böyle. Şöyle gösterelim. Baya güzel bir yer burası. Şöyle gün batımı var şurada. Şöyle gösterelim. Şurada köy var arkadaşlar. Hemen şöyle suyun yanına gidelim. Oo. Gördüğünüz gibi bazen biraz dalga vuruyor. Evet arkadaşlar. Burada da şöyle balık düzeneğimiz var. Olta düzeneğimiz. Böyle buraya üç tane oltayı koyuyoruz. Aslında dört ama şöyle gördüğünüz gibi şurası kopmuş. Şöyle oltamızı atmışız. Şöyle bir sürü oltalar var. Şurada da ay var arkadaşlar. Oh, biraz yoruldum açıkçası. Bugün burada kendimi şöyle gösterelim. Şöyle taşlar var. Kocaman kocaman. Evet arkadaşlar devam ediyoruz ama şöyle gördüğünüz gibi e, her yere çöp atmışlar. Yani olmaz böyle. Şöyle şuraya da atmışlar. Arkadaşlar bu ne ya? Şuraya bakın. Hep poşetler atmışlar. Şöyle.
Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz noktada, şu taraflarda bir yerlerde e, silah atıyorlar. Hatta şu an davul çalıyor, galiba düğün var. Yine birileri evleniyor. Biz de burayı geziyoruz. Arkadaşlar burada gizemli bir yapı buldum şöyle gördüğünüz gibi. Ortasına çubuk koymuşlar. Şöyle taşlardan bir şey yapmışlar ama çözemedim. Neyse dokunmayalım. Yani şurada kocaman bir kaya var, oturmuştuk. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şu ziller öttüğünde biz balığın geldiğini zaten anlıyoruz. Böyle şurayı eğiyor falan. Balığın geldiği anlaşılıyor. Şu zil sayesinde. O ötünce hemen oltaya koşuyoruz ve balıklarımızı alıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gece olmaya başladı. Şu manzaraya bakar mısınız? Şöyle. Gördüğünüz gibi. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Muazzam.